Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala tabibi kulubina Muhammedin ve ala ali tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala eşrefi mahlukatike Muhammedin ve ala ali eşrefi mahlukatike Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Tekrar hoş geldiniz. Allah'ım hepinizden razı olsun. Pirimiz Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri, Peygamberimiz hadis-i şeriflerde Bilal Babam mübarek kitabında her kim ki şeyhini ziyarete gelse, bir saat diyor sohbetinde bulunsa, o sohbeti dinlese, o sohbetinen amel eylese, 50 sefer veya 70 sefer hacıya gidip gelmiş, kabil olmuş hac sevabı yazılır. Bir. İkincisi de eğer ki ömründe kısalık varsa diyor, diye ki aşure günü geldi diyor. Aynen böyle. 3 günlük ömrü var, kendinin haberi yok diyor. Şeyhini ziyaret etti, şeyhinin sohbetini dinledi. Allahü Teala diyor onun 30 senelik ömrünü uzatır. Bunlar anlatılmıyor. Bunlar tasavvufa ait. Bunlar takvaya ait. Bunlar hal ilmidir. Kal ilmi değil. Ne ilmiymiş? Hal ilmi. Hal ilmini hal ilmine çalışan bilir. Kal ilmini de kal ilmine çalışan bilir. Hal ilmi şu anda gariptir. Onun için bir insan hüsnü niyetine Allah sevgisini kalbinde taşıyarak Allah'ım kusurum günahım çok. Ben senin kapına geldim. Tekke olsun Mekke olsun fark etmez. Mekke'ye vardın.
Bir insan şimdi uçağla gidiyor. Uçaktan iner inmez yapabilirseniz secdeye kapanın, dua edin. En büyük amel o anda Beytullah'ı veya Ravza'yı görür görmez secdeye kapandığın zaman bizzat Allah-u Teala'yı görmüş gibi sevap yazılır. Peygamberimizi görmüş gibi sevap yazılır. Bir insan orada cani yürekten Hacer-ül Esved'in karşısına geçip veya Beytullah'ın karşısına geçip veya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin karşısına geçip dilekte, duada bulunsa Allah-u Teala onun dileğini de duasını da kabul eder. İşte öyle güzel bir hac sevabı aldın. O ne kadar hac sevabını alıp almadığını Allah-u Teala bilir. Yani bir hac sevabında kalmaz. Bir insan Allah rızası için şeyhini ziyarete geldi. Tekkesine geldi. Tekkeye gelirken Allah'ım bu kapı senin kapın. Sen bu kapıları peygamberlere emrettin. Peygamberimiz eshaplara emretti. Eshaplardan sonra tarikat pirleri, tarikat şeyhleri kıyamete kadar bu tekkelere devam etti. Her kim ki tekkesine geldiği zaman sünneti Resulullah'a uyarak, Fransız turisti gibi değil. Şimdi bazı dervişlere bak, kendi kıyafetinde kısa kollu, kafası açık, pantul yerinde. Bunlar hep bidattır. Üç mekruh birleştiği zaman haramdır. Neymiş? Üç mekruh birleştiği zaman haramdır. Derviş bol giyer, uzun giyer, kalın giyer. Hocalar bunu bilmez. Hocalar aynen zamane insanına uyar. Çoğu. Hoca zamane insanlarıyla değişik olur. Şeyh onlardan daha üstün olur. Şeyh kolay kolay giyimde fire vermez. Şeyh kafası açık olmaz. Şeyh sakalı kısa olmaz. Sakalı kısa olan şeyhin vera noksanlığı vardır. Saçı kısa olan şeyhin vera noksanlığı vardır. Pantul giyen şeyh olmaz. Kimse hiç boşa uğraşmaz. Pantul dardır. Müminin elbisesi bol olur, uzun olur, kalın olur. Niye Beytullah'a giderken Çamaşırları değiştiriyorlar, kot pontulu giydirmiyorlar. Diyanetin kendine göre bir şeriat dönemi olsa o Diyanetin o pantollarını giydirmezler. Şeriat döneminde ya fistan giydirirler veyahut şalvar giydirirler. Şeriat Kur'an'a uygundur. Peygamberimize uygundur. Bunu unutmayın. Bizim için bu çok önemlidir. Şaka maka değildir takva. Takvada şeriatın emri giyim çok önemli. O gösteriş, yani Yunus Emre'nin sözü var. Eş cübbede değil, sarıkta değil, bilmem neydedir diyor. O ayrı bir mesele. O kibirli gururlanıp ham sofuluk yapanlaradır. Şeriatın emri, mümin ne kadar bol giyer, ne kadar uzun giyer, ne kadar kalın giyerse o kadar hayalı, o kadar edepli olur. Şimdi bir insan gerçek şeriatta rüküye vardığı zaman bakın bakalım o pantul giyenlerin bütün apış araları görünüyor. Ne oldu? Ha, insan devlet memuru olur, öte olur, ber olur, onlar ayrı bir meseledir. Ha, bilmeyen insan o da bir ayrı meseledir. Bilmeyen insana bir şey yok. Devlet memuru olana da bir şey yok ama derviş olup da derviş kılığında olup zamaniye uyarsa, zamane Müslümanı olursa, namazı zamane insanlara uyarsa ona derviş denilmez. Ona ham sofu denilir. Ham sofu ayrıdır, hal sofusu ayrıdır. Ey dervişler, bunlara dikkatli olalım. Kısa kollu giymek mekruhtur. Tarikat ehline haramdır. Başı açık gezmek bitattır. Tarikat ehline haramdır. Pantul giymek bitattır. Tarikat ehline haramdır. Neyse şeriatla tarikatın arada perde var. Anladık? Perde. Bu perde aşk perdesidir. Bu aşk perdesi var, bir de ar perdesi var. Ar perdesini yırtan tarikatta aşk perdesine rastlar. Aşk perdesine devam eden zulümat perdelerini yırtar, rahmet perdeleri meydana gelir. Kadın olsun, erkek olsun dar giymek haramdır. Kadının bir saçının telini diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir nemahrem olan erkek görürse diyor, o günah ona yeter de artar da.
Dar giymek kadına da haram, erkeğe de haram. Aslında kadının da erkeğin de vücudunun 3/4'ünü giydiği elbise kaybedecek. Neymiş? 3/4'ünü, yani bol. Onun için Allah-u Teala kadınlara ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de giydiğiniz diyor kafanızdaki örtünüz göğsünüzün üzerine sallansın diyor. Yani göğsünüzü bile o giydiği eşarp, yani onu kaybetsin. Erkeğe de ne diyor? 2-3 düğme açmayın. Açtığı zaman ona morayı derler. Ne derlermiş? Ha, insan acayip bir terler. 2 düğme açılabilir ama bir düğme şeriatın emrinde var. Tarikatta kış günü bu düğme dahi açık olması iyi değil. Çünkü hayadan, edepten dolayı, unutmayın bu çok önemli. İman göğüstedir. Göğüste olduğu için bir imam giydiği cübbenin bu üst düğmesini ikinci veya üçüncüyü düğmelemek şeriatın emridir. Şimdi bazı imamların hiç düğmesi bile yok. Yani gitgide Müslümanlığı biz alaya alıyor. Tarikat ehli Müslümanlığı alaya alamaz. Anlayabildik. Tarikat ehli şöyle durur. Kim sevmezse sevmesin, umurunda olmasın. Allah sevsin. Millet zamaneyi seviyor. Millet ikiyüzlülüğü seviyor. Münafıklığı seviyor. Fitneliği seviyor. Ama şöyle geldiği zaman görünüşte oluyor. Şuraya vardığı zaman aha, din de bozuldu, şeriat da bozuldu. Tarikat ehli bozamaz. Yapamaz. Şeyh bilhassa şeyh eğilemez. Ne kadar günah işlerse istesin, günah önemli değil. Eğilmek önemli. Dini yıkan eğilmedir. İnsan hata eder, kusur işler, günah işler, tövbe eder, nedamet duyar, gene dik durur. Ama takvada dik durmak önemlidir. Takva insana sağlam, metin, mensip kalpli bir kimsedir. Takva ehli olan müttakiler, ülül elbaplar, sadıklar, salihler.
Kurbiyet-i ilahiye makamına vasıl olan zatlar, bunlar hayatta eğilmediler, bükülmediler, asıldılar, kesildiler, İslamiyet'i bozmadılar. Ne olmuş? Dayak yediler, asıldılar, kesildiler, gömüldüler, zindana atıldılar. Hayatta evliyalar eğilmedi. Bir tarikat şeyhi eğilemez. Eğildiği zaman Allah'ın, Peygamberimizin, meleklerin zoruna gider. İsterse onu dünya bütün sevsin. Anladınız? Önemli olan Allah'ı ve Peygamberimizi incitmemek. Onun için takvada şimdi bir şeyhi halkın seçmesi var. Bu bizim için çok önemli var. Bir de hakkın seçmesi. Hakkın seçtiği şeyh mana aleminde, rüyasında veya rabıtasında başta şeyhini görür. Üst dünyadan gitmiş şeyhini görür. Şeyh ona emirler ihdas eder. Sen benim halifem olacaksın. Ben seni vekil kıldım. Halkın seçtiği şeyh ayrı. Bu hakkın seçtiği. Şeyh ona icazet verir. Benim ahlakımdan, insanlığımdan, güler yüzümden, tatlı dilimden, hoşgörülüğümden ben nasıl yapıyorsam sen de aynı izimi takip edeceksin. Benimin yaptığımın aynısını yapacağım. Böyle emreder. Biraz ilerledikten sonra Pirimiz Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri ile o maneviyattaki şeyhin ikisi beraber olur. Ayrıyeten pirimiz verir. Biraz ilerledikten sonra Peygamberimiz dört halife verir. Daha biraz ilerledikten sonra da bizzat Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri verip kendi ahlakımdan, insanlığımdan, güler yüzümden, tatlı dilimden, ben şeriatı nasıl yaşadım, tarikatı nasıl yaşadım, bu ümmete ne kadar hizmet ettim, bu hizmet esnasında ne kadar kovuldum, ne kadar dövüldüm, ne kadar kötü söylediler, bana olmadık eziyeti yaptılar, sana da olacak. Aynı dört büyük halife de aynısını söyler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hangi şeyh olursa olsun piri de Kendi mürşid-i kamili de aynı bunları söyler. Ayrıyeten mürit derviş, derviş de rüyasında gene o da rabıtasında şeyhinden bazı haller alır, bazı uyarılar alır. Ne yapar? Hal ehli olur. Dervişin kal ehlisi var, hal ehlisi var. Dervişin ham sofusu var, hal sofusu var. Ham sofu olmayalım. Bile bile, bile bile zamaniye uymayalım. Kendi kafamızdan bir iş yapmayalım. En büyük günah, en büyük hata budur. Kazanmak çok zordur. Senelerdir uğraşıyor, kazanıyor. Bakıyorsun ki şeytan birinin kılığına giriveriyor, aynı saniyede kaybediyor. Doğru mu? Onun için müridin cephesi şeyhi, şeyhin cephesi piri, pirin cephesi peygamberimiz, peygamberimizin cephesi de Allah-u Teala'dır. Bu buradan böyle yukarıya gider. Bunu kimse anlamaz. Diyor ki 1000 tane mürit var, 100 tane mürit var. O müridi hiçbiri kolay kolay anlayamaz. Onu da sevmezler. Ya böyle mi olur? Biz de aynı ders çekiyoruz. Biz de aynı şeyhe bağlıyız. Biz de aynı rabıtayı yapıyoruz. Ey insan, iyi çalış, şeyhin manen sana bildirir. Gelip de ötekine ben filana bildirdim demez. O şeyhiyle kendi arasında olur. Belki de müritler hiç sevmez. Sevmezse sevmesin. O şeyhiyle kendi arasında. Şeyhiyle kendi arasında olur o. O müritlerin onu sevip sevmesi, halkın sevip sevmemesi önemli değildir. Bunlara dikkatli olalım. Mekke'de, tekkede dilekler, dualar bütün kabul olur. Tekkiye evden çıktığı zaman mürit korkarak çıkacak. Abdestli çıkacak. Hatta yapabilirsen tekkeye gelirken mürit 2 rekat Allah rızası için namaz kıl. Güzelce duanı yap. Ondan sonra çık gel. Geldiğin yerde yalvar. Ya Rabbi, ben senin kapına geliyorum. Kapına yüzüm yok ama gideceğim de yer yok. Allah'ım ne olur beni kapına kabul eyle. Böyle dua yapacağım. Beni kapına kabul eyle. Günahım da çok, kusurum da çok. Ya Rabbi günahım da burada kalsın. Kapında kalsın, kusurum da burada kalsın. Allah-u Teala şeyhe ilhamından bildirir. Veya şeyhi tarafından, üstteki şeyhi tarafından bildirir. Müridin halini görür. Onun için mürid korkarak gelecek. Korkarak demek ne demek? Allah'ı çok zikrettiği zaman vücut titrer, beden titrer. Allah aşkından, Allah sevgisinden, Allah korkusundan dolayıdır. Onun için vücut Allah'ın aşkına yanıyor. Şimdi müridin biri bir aşka düşürse bu kafayı bozdu.
Ya kafayı bozmadı. O Allah'a gidiyor. Perdeleri yırtıyor. Perdeleri yırtınca dünyadan diksiniyor. Öyle kolay değil. Dünyadan diksineceğiz. Başta en büyük duamızda Ya Rabbi dünyanın şerrinden sana sığınırım. Nefsimin şerrinden sana sığınırım. Şeytan ve şeytan kılıklı insanların şerrinden sana sığınırım. Şimdi şeytanla uğraşırken istersen şeytanın tuzağına düşebilin. Yani şeytanın tuzağına düşünce mürit kötü olmaz. Anladınız? Nefsin tuzağına düşünce mürit kötü olmaz. O tuzağa düşeceksin, o tuzağı göreceksin, o tuzağı öğreneceksin, o tuzakta pişeceksin. Anladın mı? Ona gerileme hali derler dervişlikte. Gerileme hali, kabis hali. O kabis halinde ne kadar istiğfar çekersen o da kadar insanın günahları affolur. Bir de Allah'ın en sevdiği kul vaaz eden değil. Çıkıp da fetva veren değil. Allah'ın en sevdiği kul günahını Allah'a arz eden kuldur. Ha bu fetva verenin içerisinde günahını devamlı Allah'a arz ediyorsa Allah'ın da en sevdiği kul odur. Ama günahına kıymetinde bazı alimler diyor ki şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın, şöyle edin. Ya kendini kat içine. Bunu böyle yapalım, şöyle yapalım, böyle dua edelim, bunu böyle yapalım. Yani böyle yapın demek sanki kendi büyük bir alim olmuş, her şeyden elini çekmiş, her şeyi düzenli. Onun için mürit daim devamlı şeyh de olsa kendini yüceltmek istemez. Allah Teala yüceltir, o başka bir mesele. Muhakkak nefsini bir yerde hakir görür. Allah cümlemizi nefsimizin şerrinden emin eylesin. Onun için bir de zikrullah yaparken birbirimize kulak verelim. Herkes kendi kafasından kadın olsun erkek olsun. Zikiri kimse bozmasın. Yanındaki arkadaşına uyacak. Kendi bildiği şekil zikir yapmayacak. Kendi arkadaşları aynı tempoda, iyi dinleyin. Aynı tempoda tempoya uyarak yavaş yavaş, hani traktörün veya arabanın birinci vitesi, ikinci vitesi, üçüncü vitesi, dördüncü vitesi, beşinci vitesi olduğu gibi zikrullahı yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş devam eden zikrullah'ta kesilmez. Birden bire, birden üçe, üçten beşe vitese geçtiğin zaman araba ne olur? İster istemez bir kesilir, devam eder. Onun için dervişlikte yavaş yavaş.
Zikrullah yaparken kulak vermek adaptandır, terbiyedendir, itaattandır, şeyhin emrini tutmadadır. Şeyh Müslümanların önderidir. Haşa peygamber değil, Allah değil. Ama önderidir, bilgindir. Şeyhlere Allah-u Teala ayrı ayrı bir vazife verir. Kim tarafından? Ya Peygamberimiz tarafından, ya eshaplar tarafından, ya pirler tarafından, ya mürşidin tarafından veya şeyhin tarafından kesinlikle bu emir verilir. Bu da bana mecbur kalmadığı müddetçe insan bana şeyhim verdi diyemez. Ama illaki halk topluluğunda büyük bir kötülük oluyor, o zaman der, şeyhim bana verdi, boşuna uğraşmayın. Zaten onu da 1000 mürit varsa içinde 50'si 100'ü ancak kabul eder. Öteki kabul etmez. Kimseyi bulmadı da sana bu seni mi buldu der. Bunlar hep nefistendir. Şeytandandır. Böyle duyunca Allah selamet versin. Allah'ım herkese versin deyin. Derviş dervişe dua yapacak. Bizim bu eksikliğimiz bu. İlerleyemediğimiz bu. Geri kaldığımız bu. Nefsimize uyduğumuz bu. Nefsimize uymayalım. Neslimize uyalım. Bizim neslimiz şeyhimizdir. Onun nesli mürşittir. Onun nesli tarikat piridir. Onun nesli peygamberimizdir. Onun nesli de Allah-u Teala'dır. Onun için yapanı bulursan alması kolay olur. Alanı bulursan satın alması da kolay olur. Bunlara dikkatli olalım. Onun için derviş birbirinin kardeşidir. Mümin müminin kardeşidir. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kardeşlerin arasını düzeldin diyor. Bir insan ne kadar kardeşleriyle diyalog kurar, güzel güzel konuşur, oradan da rahmet meydana çıkar. Ama birimiz sağa, hani veylüllü küllü hümezetin lümezeh dediği gibi birimiz sağa dönerik, birimiz de sola dönerik, ne olur o zaman? Hümeze ateşi bize yeter. Hümeze cehennemi bize yeter. Derviş daim devamlı şöyle olur, ağır başlı olur, güler yüzlü olur, tatlı dilli olur, hoşgörülü olur. Unutmayalım. Allah'ım cümlemize buyun olsun, sonumuzu hayır eylesin.